Kazakistan'a gideceğiz. Kazakistan gündeminden notları da bize Janar Salıbay aktaracak Nur Sultan'dan. Şimdi Cumhurbaşkanı Tokayev biraz önce aktardık. Kolektif Güvenlik Antlaşması Örgütü toplanmıştı. O toplantıya iştirak etti. Afganistan konuşuldu o toplantıda. Bu toplantıya ilişkin detayları, Kazakistan cephesindeki yansımalarını alacağız senden. Öte yandan Doğu Kazakistan'da 4000 yıllık anıtlar bulundu. Tunç çağından kalma. Ona ilişkin detayları da alalım senden.
Evet Coşkun Özen, dün Kolektif Güvenlik Antlaşması Örgütü'nün olağanüstü toplantısı yapıldı ve toplantıya Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım-Jomart Tokayev da katıldı. Görüşme sırasında devlet başkanları Afganistan'daki son durum ve örgütü üye devletlerinin bu güvenliği üzerindeki etkisi konularını masaya yatırdı. Ayrıca Orta Asya bölgesindeki son durumu da ele aldı diyelim. Görüşme sırasında Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım-Jomart Tokayev terörizmin yayılması, yasa dışı silah ve uyuşturucu kaçaklığının artması, yasa dışı göç ve mülteci akını dahil olmak üzere yeni tedbirlerin alınması gerektiğine dikkat çekti diyelim. Örgütün bir sonraki toplantısı 16 Eylül'de Duşanbe'de yapılması öngörülüyor diyelim. Öte taraftan sizin de belirttiğiniz gibi Doğu Kazakistan bölgesinde 4000 yıllık tarihe sahip eski anıtlar bulundu. Kazakistan bilim adamları anıtların yaklaşık 3856 yıl önce yapıldığını belirtti ve anıtların üzerinde hayvan resimleri ve atların süsleri olduğunu da açıkladı. Bu kazı çalışmaları 2014 yılında Doğu Kazakistan'ın Abay ilçesinde başlatılmıştı. Tarihi anıtların yapılmasında yaklaşık 10 bin ton taş kullanıldı. Bu tarihi eserlerin yanında da eski yerleşim yeri bulundu. Şu anda bölgede kazı çalışmaları devam ediyor diyelim. Öte taraftan ülkede salgınla mücadele devam ediyor. Kazakistan Başbakanı Askar Mamin nüfusu aşılama kampanyasının hız kazanması gerektiğini belirtti. Ülke genelinde aşı kampanyası tüm hızıyla devam ediyor. Kırmızı bölgede yer alan Almatı şehrinde ise birkaç haftadır aşı kampanyası devam ediyor ve bölgede hasta sayısının düşüş kaydedildiği belirtildi. Son 24 saatte şehirde 1505 yeni vaka tespit edildi ve gün içerisinde yaklaşık 4000 kişi koronavirüse karşı aşının ilk dozunu aldı. Atırau bölgesinde ise kırsal bölgelerde yaşayan vatandaşlar için arnayı kampanya başlatıldı ve sağlık çalışanları trenle bu bölgelere giderek vatandaşlara aşı uygulayacak diyelim ve sözü tekrar size bırakalım.
Janar Salıbay Kazakistan'dan, Nur Sultan'dan aktardı bize ülke gündeminde öne çıkan başlıkları sevgili seyirciler.